Gaziantep Teşkilatımızın kıymetli mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, istikbalimizin teminatı sevgili gençler, değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Gazi şehrimiz Antep'te bulunmaktan, sizlerle hasret gidermekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Gaziantep'e, Gaziantep'in vefakar insanlarına sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Bugün açılışını yapacağımız eser ve hürme, hizmetlerin Gaziantep'imize ve Antepli kardeşlerimize bir kez daha hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu hizmet, eser ve yatırımların şehrimize kazandırılmasında emeği geçen tüm kurumlarımızı tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Sevgili kardeşlerim, bugün on beş ay sonra yeniden Gaziantep'li kardeşlerimle kucaklaşmanın bahtiyarlığı içindeyim. Elbette seksen bir vilayetimizin tamamını eşit şekilde seviyoruz. Ancak tarihiyle, kahramanlık hikayeleriyle, milli mücadelede oynadığı öncü rolüyle Gaziantep'in bizim gönlümüzde ayrı bir yeri bulunuyor. Antep, Gazi unvanıyla müşerref olmuş dünyada ilk ve tek şehirdir. Antep, ezan ve bayrak uğrunda altı bin üç yüz on yedi yiğidini toprağa vermiş yürekli bir şehirdir. Antep, istiklali ve istikbali için ağır bedeller ödemiş cefakar bir şehirdir. Antep aynı zamanda iki bin ikiden beri kutlu davamıza sahip çıkmış, bizimle yol yürümüş vefakar bir şehirdir. Antep'i Gaziantep yapan bu şehre ruhunu, karakterini, asaletini veren hasletlerin bilinmesi çok önemlidir. Tam bir asır önce bu topraklarda yazılan direniş destanını özellikle gençlerimizin anlaması, hafızalarına kazıması gerekiyor. Evet, Teknofest gençlik, size sesleniyorum. Siz farklısınız. Farklılığınızı iki bin yirmi üçe kadar güçlenerek devam ettirmelisiniz. Öncesi ve sonrasıyla Antep savunmasında yaşananları bakınız şair nasıl anlatıyor?
Fransızlar dört taraftan yürüdü. Yağ kalmadı yüreğimde, eridi. Çok yiğitler siperlerde çürüdü. Hanı benim mor sümbüllü bağlarım? Antep diye hazin hazin ağlarım. Bir mezara dört şehidi koydular. Mecruhlar hep hastaneye doldular. Çok kimseler onu da güç buldular. Hanı benim mor sümbüllü bağlarım? Antep diye hazin hazin ağlarım. Minareden ezan sesi gelmiyor. Ne olup ne olmadığın kimse bilmiyor. Gelinler, kızların yüzü gülmüyor. Hanı benim mor sümbüllü bağlarım? Antep diye hazin hazin ağlarım. Evet, bugün ezanı, bayrağı, vatanı ve istiklali uğrunda nüfusunun dörtte birini şehit veren Antep'in işgalden kurtuluşunun yüzüncü seneyi devriyesine ulaşmanın gururunu ve heyecanını yaşıyoruz. Kurtuluşunun yüzüncü yıl dönümünde Şahin Bey'den Karayılan'a, Özdemir Bey'den Albay İrfan Bey'e kadar kanlarıyla, canlarıyla Antep'in savunmasına öncülük eden tüm kahramanları rahmetle yad ediyorum. Antep savunmasında şehit düşen altı bin üç yüz on yedi kahramanın her birine bir kez daha Rabbimden rahmet ve mağfiret diliyorum. Rabbim şehitlerimizin mekanlarını cennet, makamlarını âli eylesin. Rabbim bizleri de son nefesimize kadar şehitlerimizin mübarek yolundan ayırmasın. Tam kapanma çağrıları altında ekonomimizi adeta kontak kapatmaya zorladılar. Haritada yerini dahi bilmedikleri ülkeleri bize örnek göstererek Türkiye'nin salgınla mücadelesini sekteye uğratmaya kalktılar. Milletin sıkıntısını paylaşmak, hükümetle dayanışma sergilemek yerine yalan ve korku siyasetiyle oy devşirmenin hesabını yaptılar. Ellerine geçen her fırsatı ülkemizi kötülemek, yatırımları engellemek, Türkiye'yi yurt dışındaki odaklara şikayet etmek için kullandılar. Büyükelçilere mektuplar yazdılar. Ne işiniz var sizin büyükelçilerle ya? Önce siz ne yaptınız veya belediyeleriniz ne yapıyor? Bunu bir bu millete anlatın. Hiçbir şey yok.
Her tarafı bakıyorsunuz kanalizasyonlar alıp götürüyor ama bunlarda bir şey yok. Ağızlarını her açtıklarında hayırlı bir söz söylemek yerine bu ülkenin tüccarını, bürokratını, hakimini, savcısını, iş adamını, memurunu, polisini tehdit eden bir genel başkan var. Türkiye'ye, Türkiye'nin üretim altyapısına, bu milletin dirayetine güvenmek yerine gittiler çareyi ya üç beş kendini bilmezin hezeyanlarında ya da otel lobilerinde buluştukları I M F komiserlerinde aradılar. Onlardan medet umdular. Biz ise evet iki bin üç iki bin on üç Haziran'ında I M F'le defteri kapattık. yirmi üç buçuk milyar dolar borcu biz ödedik, biz! Kendi çapsızlıklarını örtmek için felaket çığırtkanlığı yapanlara, sabah akşam millete umutsuzluk aşılayanlara asla kulak. Türkiye ekonomisinin ayakta kalması, üretimin kesintisiz sürmesi, istihdamın korunması için tüm kesimlere yönelik önlemleri devreye aldık. İş dünyamıza, ticaret erbabımıza, KOBİ'lere, çiftçimize, esnafımıza, çalışanlarımıza sağladığımız destek ve teşviklerle onların yanında olduk. Özellikle toplumun en korunmasız kesimlerini sosyal destek ödemeleriyle ayakta tutmaya özel önem verdik. Muhalefet çözümü I M F reçetelerinde görürken biz milletimize inandık, ülkemizin potansiyeline güvendik, Gaziantep gibi lokomotif şehirlerimizin azmine, gayretine, üretkenliğine sonuna kadar itimat ettik. Muhalefetin Türkiye'ye sunabilecek hiçbir vizyonunun olmadığı bu süreçte bir kez daha ortaya çıkmıştır. Bunların ne milletimize hizmet gibi bir dertleri ne de ülkenin yarınlarına dair bir hayalleri var. Bunların yegane gayesi yalanla, iftira ile, hakaretle, siyasetle gemilerini yürütmek, koltuklarını borçlu oldukları odaklara şirinlik yapmaktır. Şanlıurfa'da ne diyor? Şanlıurfa Belediyesi'ni bize verin, elektriği size bedava verelim. Ya bu adam ne kadar zavallı bir adam ya.
Elektriği kimin ürettiğini bile bilmiyor. Ya belediyelerin elektrikte ne işi var? Belediyeler devletten, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan elektriği alır. Öyle mi? Bedelini öder. Arkadaşlarımız gayet güzel bir şey söylediler. Dediler ki Adana'da senin belediyen var. Hadi buyurun. Adana neredeyse yarısı çiftçi olan bir ilimiz. E, hadi Adana'daki çiftçilerimize elektriği ver bakalım. Verebiliyorsan bedava. Yalan, yalan. Türkiye'yi demokrasi, adalet, refah, barış ve kardeşlik temelleri üzerinde hep birlikte aydınlık yarınlara taşıyacağız. Şundan hiç şüpheniz olmasın. yirmi birinci yüzyılın yükselen yıldızı Türkiye'dir. Bu milletin yükselişini, şahlanışını Allah'ın izni ve inayetiyle hiç kimse engelleyemeyecektir. Şair ne diyor? Gençler, şair ne diyor? Tasalanma yiğidim, zaman bizden yanadır. Külümüzden yükselen duman bizden yanadır. Son durak, son ilahi ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da iman bizden yanadır. Kapıları açacak coşkun bir niyaz kaldı. Ufka bir bak yiğidim, inkılaba az kaldı. Evet, muhalefetin yalan siyasetini, hakikatle nefret siyasetini kardeşlikle boşa çıkaracağız. Etnik, kültürel ve meşrep farklılıklarımız üzerinden birlik ve beraberliğimizin zedelenmesine fırsat vermeyeceğiz.